Kilis Lisesi'nin kıymetli öğrencileri, 12. sınıf konusu olan atom fiziğe devam ediyoruz. Bugünkü videomuzda atomun uyarılması var. Atom nasıl uyarılır? Birincisi arkadaşlar, atom elektronlarla uyarılır. Bunu Frank ve Hertz deneyinde daha önceki videolarımızda anlatmıştık nasıl uyarıldığını. Uyarılmalarından birisi elektronlarla uyarılma. Ne yapmıştı Frank Hertz? Civa buharına gönderilen elektronların civa atomlarını uyardığını gözlemlemişti. Ve çeşitli enerji seviyelerinde elektronu gönderdiğinde farklı kinetik enerjiye sahip olarak sistemi terk ediyordu elektron. Ve her seferinde o değerler sabit oluyordu. Bundan dolayı elektronların enerji seviyelerindeki değerlerini de bulmuştu. Şimdi elektron atomu uyarabilmesi için enerjisinin atomun birinci uyarılma enerjisine eşit ya da daha fazla olması gerekiyor. Birinci uyarılma seviyesine eşit ya da daha fazla. Birinci uyarılma enerjisine küçük enerjiye sahip elektron atomu uyarmadan geçer diyor. Bunu birazdan daha ayrıntılı bir şekilde açıklayacağım. İkincisi, atomun fotonlarla uyarılması. Temel haldeki elektronu fotonların uyarabilmesi için gönderilen fotonun enerjisi uyarılma enerjilerine arkadaşlar eşit olması gerekiyor. Fotonun enerjisi uyarılma enerjisinden büyük veya küçük ise atomu uyaramaz. Direkt uyarılma enerjisi değerinde gelmesi gerekiyor. Fotonun enerjisi bölünemez. Dolayısıyla bir foton ancak bir atomu uyarabilir. Bir foton arkadaşlar iki tane atomu uyaramaz. <clears throat> Şimdi mesela diyelim ki buradaki değerimiz 7, buradaki değerimiz neymiş? 8 elektrovolt. Foton ya 7 elektronvolt ya 8 elektronvoltla gelmeli. 7,5 ile gelirse işte n eşittir 1'i uyarabilir mi? Uyaramaz. Veya 10 ile gelirse uyaramaz arkadaşlar.
Yani bu değerlere tam sahip olacak. Tam net o değerlere sahip olması gerekiyor. Bunu nasıl gösterebiliriz? Mesela arkadaşlar şöyle bir şey diyelim. Daha iyi anlaşılması için. Şuraya enerji diyeyim elektrovolt cinsinden. Şurası da N eşittir 1 diyelim. Şu yörüngesine N eşittir 2, N eşittir 3, N eşittir 4. Şurası da iyonlaşma tarafı olmuş olsun. Bu arkadaşlar bir hidrojen atomuna ait olursa eğer işte birinci seviyede ne olmuş olur? 10.2, sonra 12.09, işte ondan sonraki neydi? 12.75 elektrovolt. Diyelim ki elektron gönderdik. Elektronla yola çıkalım. Şimdi arkadaşlar elektronla uyarmada mesela şuraya sahip bir, mesela 5 elektrovoltluk bir elektron gönderdik. Hiçbir kimseyi uyaramaz. Burası neydi? Birinci uyarılma seviyesi. İkinci uyarılma. Üçüncü uyarılma diye gidiyor. Ne demiştik? Bir atomu uyarabilmesi için en az birinci uyarılma seviyesine denk bir elektron gönderilmesi lazım. Elektron en az 10.2 olmalı. O zaman rahatlıkla arkadaşlar enerjiyi burayı uyarabilir. Peki 10.3 ile gönderirsek, 10.3 ile gönderirsek eğer elektronu 0.10'luk bir fark oluşmuş olur. O zaman elektron sistemi 0.10 elektrovoltla terk eder. Olsa ona sahip bir kinetik enerjiyle terk eder. Sonra mesela 12.09'luk bir enerjiyle gönderirsek elektronu ne olacak? 3, N eşittir 3 seviyesindeki atomu uyarabilecek. Ama kinetik enerji 0 olmuş olur. Ama mesela 12.20'lik bir elektron gönderelim. O zaman ne olur? Mesela burayı uyardı. Sonra da geriye kaçlık bir fark kalıyor? 12.20 eksi 12.09 buradan 0.11'lik 11 elektrovoltluk bir kinetik enerjiyle sistemi terk eder. Bunlar çıkış kinetik enerjisi arkadaşlar, çarptıktan sonra, uyardıktan sonra.
Peki diyelim ki 12.20 ile elektrovoltluk bir elektronu gönderdim. Hiç kimseye çarpmayabilir mi? Evet. Sistemi 12.20 ile de terk edebilir. Ondan sonra buna çarpar 0.11 ile de terk edebilir. Veya buraya çarpar. Burada ne olur? Eğer şunu uyarırsa bu gönderdiğimiz 2 elektrovolt mu? Mesela işte 2 elektrovoltluk bir enerjiyle sistemi terk edebilir. Bir geldiği gibi, ikincisi kendisinin altındakilerden herhangi birilerini uyarabilir. Peki 12.75'lik bir elektron verirsek o zaman artık iyonlaşır. Maddesel halini yavaş yavaş terk etmiş olur. Bazen şöyle bir şey de olabiliyor arkadaşlar. Mesela burayı çok düşük bir enerji sezyum atomunda vardı sanırım. Mesela burası ne diyelim? En temel hali 10.2 olmasında mesela 2.5 elektrovolt olsun birinci uyarılma seviyesi. İşte biz mesela 6 elektrovoltluk bir şey gönderiyoruz. Elektron gönderiyoruz. O zaman bu 6 elektrovolt gönderdiğimiz işte bu 2.5'u uyarabilir. 6 eksi 2.5 dersin. Çıkış kinetik enerjisine. Ya da burayı temel haldekini 2 defa uyarabilir. Yani 2 defa uyarırsa 5 elektrovolt mu yapar? 6 eksi 5 elektrovolt diyebilirsin. Ya da üstünde başka bir sayı varsa işte 6'dan küçük başka bir enerji düzeyi onu uyarabilir. Bunlar bu şekilde arkadaşlar yapılabilir. Peki başka neler? Elektronlarla bu şekil. Peki fotonla. Fotonla uyarmak için arkadaşlar direkt enerji düzeyinin kendisine eşit olması lazım. Yani bir foton gönderiyorsak, elektron değil foton gönderiyorsak, eğer birinci uyarılma seviyesini uyarmak istiyorsak 10.2'lik foton göndermeliyim. 10.3'lük gönderirsem olmaz. O hiçbir şey uyarmadan çıkar. Ya da 12.09'luk. Yani buradaki yazan değerlerin tam aynısını, tam bunlara eşit fotonlara sahip, enerjilere sahip fotonlar göndermemiz gerekecek. Aksi durumda fotonlar uyaramaz. Elektronlar en az birinci enerji seviyesine eşit ya da daha büyük olabilir. Ama fotonlar sadece enerji düzeylerine denk olmalı. Başka türlü uyaramıyor. Elektronlar uyarmasıyla fotonlar uyarması arasında böyle küçük bir ilişki var arkadaşlar. Peki atomlar ısıtılarak uyarılabilir. Atomlara ısı verildiğinde temel haldeki elektron enerjileri artar. Enerjisi artan elektronlar bir üst yörüngeye geçer. Kararsız yörüngede bulunan elektronlar en kısa sürede, ne kadar kısa bir süre? 10 üzeri eksi 8 saniye kadar kısa bir sürede tekrar kararlı yörüngesine döner arkadaşlar. Ve geriye dönerken ne yapıyordu? Diyelim şurası çekirdek. Buradan buraya uyardık. O geriye dönüyordu. Geriye dönerken ne yapıyordu? Foton salıyordu.
Foton salar. Peki son uyarılma başlığımız. Atomlar arkadaşlar çarpıştırılarak da bir üst yörüngeye geçirilebiliyor. Yine 10 üzeri eksi 8 saniye gibi kısa bir süre kalıyor. Hemen geri dönüyor arkadaşlar. Atomlar çarpıştırılarak, atomlar ısıtılarak, atomlara elektron gönderilerek, atomlara foton gönderilerek 4 defa, 4 farklı yöntemle atomlar uyarılabilir. <clears throat> Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.